Kayıp İzler Atlası'na hoş geldiniz. Bu programda TRT 2 ekranlarında kıymetli Hasan Mert Kaya ile birlikte obje temelli mikro tarih okumacılığı yapacağız. Nedir bu mikro tarih okumacılığı, obje temelli mikro tarih okumacılığı?
Merhaba. Mikro tarih okumacılığı objeler üzerinden objelerin yapısını inceleyen, yapıldığı malzemeyi, yazı karakterini, nasıl üretildiğini, hangi amaçla üretildiğini inceleyip bir çıkarımlar silsilesi yaptığımız bir sohbet aslında.
Bir bulmaca çözmek gibi diyebiliriz buna.
Bir bulmaca çözmek gibi bir şey. Tabii kesin, çünkü birlikte çözeceğiz inşallah.
Evet, birlikte çözeceğiz.
Çünkü bugüne intikal etmiş ama günümüzde işlevi kalmamış çeşitli objeler var. Önümüzdeki programlarda da bunları zaten gündeme getireceğiz. Mesela ray bombası.
Evet.
Şimdi bugüne ulaşmamış bir şey.
Evet.
Nedir ray bombası?
Kayıp biz.
Kayıp bir iz. Günü geldiğinde onu da anlatacağız.
Evet.
Ama bugün sokak levhaları, sokak tabelaları üzerinden.
Bir Boşnak atasözü der ki, yolculuğun en zor kısmı kapının eşiğidir.
Kapının işi.
Kapıdan çıktık. Karşımızda ne görüyoruz? Bir sokak tabelası görüyoruz. Biz de sokak tabelalarıyla başlayalım dedik hikayelerimizi anlatmaya.
Evet, gerçekten.
Sokak tabelaları bize ne anlatır? Burada eski sokak tabelaları var. Sokak tabelaları nedir? Hayatımızda nasıl bir yer kaplar? Bununla başlayalım.
Ya aslında naif bir konu sokak tabelaları. Ben yaklaşık bir 3-4 sene kadar koleksiyonunu yaptım sokak tabelalarının. Niye yaptım? İsimler ilgimi çekti. Kimisi komik geldi, kimisi ilginç geldi, kimisi ürpertti. Aslında neyi görüyoruz? Katman katman yaşanmışlıkların, acı tatlı hatıraların duvarlara yansıyan, duvarlarda asılı kalan izleri. Sokak levhaları. İsimlerin hikayeleri var. O isimlerin oraya gelişi güzel değil. Her ismin, her kelimenin bir oluşturduğu hafıza alanı var. Bunları merak ederek başladım araştırmaya, incelemeye. Daha sonra işte elime geçtikçe bunları biriktirdim. Biriktirdikçe daha çok merak ettim, araştırdım.
Hepsinin arkasında birer hikaye var aslında.
Hepsinin arkasında bir hikaye var gerçekten öyle.
Buraya gelmesinin arkasında yatan hikaye de şu. 2005 yılında İstanbul sokak tabelaları artık deniyor ki çok farklı merhalelerden geçti ve bu bir kurumsal kimliğe kavuşsun deniyor.
Evet.
Kıymetli Bülent Erkmen de bir tasarım yapıyor Ve bu tasarımla da derli toplu bugünkü haliyle İstanbul sokak tabelaları yerini buluyor.
Doğru. Evet.
Güzel bir tasarım, işte semtlere göre, ilçelere göre böyle fontları, mahalle adı neredeyse bir nüfus cüzdanı gibi, sokakların nüfus cüzdanı gibi diyebiliriz.
Mahalle adı, ilçe adı belirtiliyor vesaire. Kesinlikle. Kesinlikle. Adres bulmayı kolaylaştırıyor.
Kolaylaştırıyor. Bir de fonksiyonel güzel bir hale geldi ama eskiden de kalan bazı sokak tabelaları var.
Fonksiyonel.
İşte onlar artık emekliye ayrıldı.
Tabii. Onlar emekli. Bugün gördüklerimiz aslında tabii emekli.
Bunlar emekli sokak tabelaları diyebiliriz.
Bunlar işte kimi çoğu yaralı bereli zaten. Yani yaralı bereli olmayan azdır. Mesela şurada Helvacı Tahsin'de pek ben böyle bir yara göremiyorum.
Evet.
Bican Efendi'de pek bir şey yok.
Biraz küflenmiş.
Heyamolojik. Ama genelde bunlar yaralı da olur. Neden? Çünkü 1930'lu 40'lı 50 yılların tabelaları. Yazın sıcağını, kışın soğuğunu yiyorlar.
Evet.
Kimi zaman işte mahallelerde oyun oynarken kafa gol oynardık mesela, bam diye top üzerine gelirdi. Çamaşır ipi asan teyze kanırtır ipini kenarına asardı mahallede vesaire. Bir şekilde hayatın içinde yer alırdı bunlar. Bunlar aslında ağır malzemeler, yani demir üzeri emaye kaplı malzemeler. Zaman içerisinde işte etrafında bu emayeler atık yapmış böyle.
Evet.
Belki bu sökülürken oluştu, bilemiyorum nasıl olduğunu. Ama İstanbul'da ilk yapılan
Ondan önce aslında bir Alman Mavileri diye bir kitap var.
evet.
Devasa bir kitap, böyle kaldıracağız.
Evet.
Bayağı zor kalkan bir kitap. İzleyicilerimize de göstermiş olalım. Kıymetli İrfan Dağdelen'in büyük bir şeyi.
İrfan Dağdelen Üstad hazırlamıştı yayına. Emeklerine sağlık.
Burada 1913 ve 14 yıllarında Alman haritacıları sokak sokak İstanbul'u kayda geçiriyorlar.
Doğru.
Ve bugüne tevarüs eden birçok sokakların şeyleri, isimleri burada.
Perteviç haritaları da var.
Perteviç haritaları da var, sokak haritalarıyla alakalı, sokak isimleriyle alakalı. Alman mavileri de önemli bir yer tutuyor. Bazıları eşleşiyor, bazılarının isimleri değişiyor. Bildiğim kadarıyla İstiklal Caddesi'nde filan Cadde-i Kebir olarak görüyoruz. Sokak tabelalandırılması Osmanlı'da da var ama bizim şahit olabildiğimiz, mezatlarda ya da başka yerlerde görebildiğimiz kadarıyla ağırlıklı olarak Cumhuriyet tarihinde, Cumhuriyet'le birlikte başlamış.
Hı hı. Doğru.
Latin alfabesiyle birlikte bir tabelalandırma işleri var.
Doğru. Geçen bunları işte biraz seninle beraber hazırlık yaparken abi sen birkaç tanesini eşleştirdin zaten şeyden, Alman mavilerinden.
Evet, evet. Bulduk yerlerde.
Aslında dediğin gibi yani Alman mavileri elimizdeki en erken kaynaklardan bir tanesi. Sokak isimlerini bulunabilecek bir eser.
İnternette de bulunabilecek, izleyicilerimizin bulabileceği, ulaşabileceği bir şey.
Aynen öyle. Eserlerin başında geliyor diyebiliriz. 1930'larda ilk başladığı zaman yani Latin harfleriyle sokak tabelalarını vişne çürüğü renginde, koyu bordo renginde bombeli, O bordo zemin üzerine kabartma beyaz yazılı tabelalar şeklinde yapıldığını görüyoruz. Mesela şurada bir Marputçular Caddesi örneğimiz var.
Evet.
Burada Kıble Çeşme örneğimiz var.
Yani fiziki olarak da mesela Heyamolacı var.
Tabii. Heyamolacı var mesela.
Bundan hikayesinden daha sonra da söz edeceğiz ama baktığımızda bir bordo renk ve beyaz.
Bordo, koyu bordo renk ve beyaz geniş. Daha dikdörtgen, yani kare formundan ziyade dikdörtgen bir form arz ediyor.
Evet.
Bunlar sokağın başına ve sonuna birer tane konmak suretiyle yapılıyor. Sonra 30'ları 40'ları geçtiğimiz zaman 50'lere doğru geldiğimizde koyu bordonun yerini biraz daha böyle gül kırmızısına, hatta nar çiçeği diyebiliriz. Yani nar çiçeği rengine bıraktığını görüyoruz.
Bunu.
Şeker Maslağı sokağı mesela.
Evet.
Şeker Maslağı ne demek?
Şimdi şeker maslağının üzerine işte böyle bilmece diyoruz ya.
Evet.
Şeker, yani şeker maslak ne demek? Suların taksim edildiği yer diyebiliriz.
Çeşme. Evet. Göze.
Maslak işte gözde diyebiliriz.
Evet. Tabii tabii.
Maksem de deniyor, maslak da deniyor. Yani suyla alakalı bir şey. Ve şeker maslak, şeker ve su. Su şekeri görünce erir zaten. Ne demektir diye.
Evet.
Baktık bu Küçük Çamlıca civarında bir yere tekabül ediyor. Şunu çıkardık. Dedik ki orada su çok tatlı akarmış herhalde.
Hı hı.
Ve bundan dolayı da şeker maslağı.
Lezzetli bir su, içimi güzel, hoş bir su.
Çünkü İstanbul'un kıymetli Haluk Dursun'un da belirttiği gibi İstanbul'un suları zaten ayrı bir programın mevzu.
Tabii tabii. Aslında evet onu da yaparız. Yani bugüne ulaşmayan Kanlıkavak, Göztepe vesaire gibi ne suları var İstanbul'un yani.
Tabii. Şeker maslağı da muhtemelen çok sevmişlerdir buna.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok tatlıdır suyun.
Çok güzel bir marka ismi olabilir gibi geldi bana.
Şeker maslı.
Kulağa hoş geliyor yani şeyi.
Şeker maslı, evet.
Her birinin işte böyle bir hikayesi var. Kimisi oradaki bir su kaynağından ismini alıyor. Kimisi o sokakta yaşamış olan bir ünlüden ismini alıyor. Bir şairden alıyor. Bir tiyatrocudan alıyor.
Alman mavileri dedik. Başka bir şeye geçelim. Çifte Vav Sokak.
Çifte Vav sokak. Aa, Çifte Vav.
Şaşırtmalı bir şey yani. Baktığımızda böyle uhrevi bir yanı var gibi bakıyoruz.
Tabii.
Çifte Vav, Ya Vedud'dan yola çıkabilir diyoruz ama değil.
Tabii çifte vav. Vav harfi ya ve evet. Değil, değil öyle değil. Şimdi bu çifte vav hikayesi işte Esma-ül Hüsna'daki El Vedud ismindeki vav ismi seven, sevdiren, çok ziyadesiyle muhabbet ettirenden.
Mısır Çarşısı'nda da vardır, çifte vav vardır mesela.
Mısır Çarşısı'nda da tam aynen o Balıkçılar Kapısı çıkışında yukarıda çok güzel böyle bir çifte vav istifi vardır.
Evet.
Ben bunu böyle bir tasavvufi mana taşıyor diye zannederken hayır evladım dedi, olur mu dedi. O dedi Alman konsolosluğunun orada dedi Sultan II. Abdülhamit'i ziyaret etmeye gelen Kaiser II. Wilhelm'in anısına Wilhelm'in isminin baş harfi olan Shift V, W Dan kaynaklanıyor. Oradan gelir diyor onun ismi. Wilhelm'in V'si yani o.
Kendi gitti, çifte vavı kaldı yadigar.
Çifte vav diye kendi gitti. Çifte vav, W'su kaldı, W'si kaldı Wilhelm'in.
Evet.
Çok şaşırmıştım gerçekten. Tabii bu benim merakımı daha da arttırmıştı. Mesela ilk bunun koleksiyonunu yaparken meslek gruplarına göre ayırmıştım. İşte fincancılar sokak, marpuççular sokak.
Marpuççuları burada görüyoruz.
Marpuççular burada tabii.
Evet.
Bu marpuççular mesela o dönem marpuç üreten, bu malzemeleri üreten esnafın bir araya geldiği alanı tariflemek için ve bulması da kolay olsun diye yapılmış.
Kantarcılar, sepetçiler, iplikçiler.
Kantarcılar, sepetçiler, çakmakçılar, yorgancılar hep bu şekilde. Bu aslında buradan da hikaye Ahi Teşkilatı'na bağlanabilir mesela. Yani bunu esnafın belli bir arada olması, birbirlerini denetlemeleri vesaire hikaye içerisinde hikayelere gidiyor. Onun dışında bir de tabii tarihi olaylara gönderme yapanlar var. Tarihi kahramanlardan gelen var. Benim mesela en çok hoşuma giden isimlerden bir tanesi Tom Tom Kaptan Sokak'tır.
Çok çok benzersiz bir şey yani.
Çok böyle çizgi film şeyi gibi aynen öyle. Halbuki neşeli bir şey.
Eğlenceli, neşeli bir şey.
1579'larda yaşamış olan Tophane biliyorsunuz liman aynı zamanda. Hemen arkası Kasımpaşa Tersane'nin olduğu yer.
Tabii Kılıç Ali Paşa Camii denizin üzerine yapılmış doldurularak.
Kılıç Ali Paşa orada. Biraz ile ötesinde Piyale Paşa Camii var. Hep Denizci Cezali Gazi Hasan Paşa. Orada denizcilerin temerküz ettiği bir yer. Hatta Piyale Paşa Camii'nin haziresi hep denizcilerin metfun olduğu özel bir haziredir. Burada yapılmış bir cami Tomtom Kaptan Camii. Bu işte Tomtom Mehmet Kaptan Camii de 1592 tarihli tam Tophane'de denizcilerin olduğu yerde yapılmış. Zamanla Mehmet Kaptan gitmiş. Tomtom Sokak olmuş. Tomtom Kaptan olmuş. Çok sevdiğim bir isim. Biraz ileriye gittim. Çukurcuma'nın orada Tak Tak Sokak var. Şimdi Tak Tak Sokak ne? Taktaki Sokak diye de geçer. Bir tane ayakkabı tamircisi var. Tamir yaparken tak tak diye ses çıktığından tak taklı sokak, taktaki sokak olmuş sana tak tak sokak.
Yansımalarda.
Yansımalar. Her birinin bir hikayesi var. Mesela Abdülezel Paşa Camii, Abdülezel Paşa Caddesi önemli.
Caddesi.
Onun bir hikayesi var. Acı Tatlı Cezayir Çıkmazı Sokak, Bağrı Yanık Sokak,
Bir de Merkep Bağırtan var.
Merkep Bağırtan, o efsane sokak.
Cihangir'de yani orada efsane sokak isimlerinden bir tanesi bu. Niye? Çok dik bir yokuş.
Benim ofis oradayken sen oradan mı gelmiştin abi?
Evet, evet.
Ondan unutuyorsun <laughs> galiba, bayağı bir yazmalısın.
Evet. Cihangir Camii'ne bağlanan yer.
Ben Cihangir Camii'ne ben de oradan çıkmıştım.
Evet.
İlk hiç unutmam yani oranın yokuşunu.
Mesela Yaşmak Sıyırtan sokak vardır.
Yaşmak sıyırtan. Bunlar evet aslında bu merkep bağırtan, yaşmak sıyırtan İstanbul'un bu yokuşlarına gönderme yapıyor değil mi abi?
Yani artık terlemiş. Evet.
Yani şimdi kadın terliyor, artık dayanamıyor, yaşmağı sıyırıyor, terini siliyor.
Evet.
Merkep dayanamıyor yük taşırken artık bağırıyor, isyan ediyor yüke, <laughs> yokuşa vesaire. Topografiye de bir gönderme var burada. Bir de Zamanında olup bugün olmayan yerler var. Oradan gelenler var bakiye. Mesela Karantina Sokak. Karaköy'deki. Orada bir karantina teşkilatı varmış. Ama bugün artık karantina teşkilatı yok. Ama ismi Karantina Sokak olarak yaşıyor.
Benim de ilgimi çeken sokak isimlerinden bir tanesi Cüce Çeşmesi'ydi Vezneciler'de.
Aa, süper. Bomba sokak.
Yani bir çeşme var. Bu çeşmede cüceler bir araya geliyorlar, sosyalleşiyorlar orada ve adı Cüce Çeşmesi. Cüceler tabii ki şehrin değişik yerlerine dağılıyorlar ama ismi kalıyor orada.
İsmi kalıyor orada. Bir de Pamuk Prenses olsaymış süper olurmuş abi.
<laughs> Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler Sokak <laughs> güzel olabilirdi.
<laughs> Yedi cüceler güzel olurmuş. <laughs> Eyvallah.
Bir de isimler var. Değişik meslekler dedik, sanatçılar var mesela.
Hı hı.
Kendi evimin oralarda bir şey vardı. Nısfiyeci Sokak vardı. Yani nısfiye nedir dedim. Hani acaba %50-50 mal sahibiyle çalışanın nısftan yarım falan.
Ha evet. Nısf yarım demek değil mi? Evet.
Meğer nısfiye bir ney çeşidiymiş. Yarım şekliyle bir nısfiye.
Allah Allah.
Demek ki o neyi üreten birisi varmış orada gibi.
Bilmiyordum.
Buradan şuraya geleceğim. Aziz Mahmut Hüdayi Mahallesi'nde bir sokak var. Ve burası Giriftzen Asım Sokak. Ya baktım Giriftzen Asım, yani Girift Sokak olabilir. Girift Asım olabilir, bir karmaşık falan. Giriftzen ne demek?
Ben.
Hani meğer neyzen gibi bir şeymiş.
Allah Allah bak.
Neyzen gibi bir şeymiş. Giriftzen Asım da 1850'lerde Larisa'da, şu anda ismi Larissa olan Yenişehir, Yunanistan'da olan birisi doğuyor.
Ha. Yenişehir, Yunanistan Yenişehir. Bugün Larissa doğru.
İşte daha sonra İstanbul'a geliyor. Abdülaziz döneminde Üsküdar'daki itfaiye teşkilatında, Doğancılar'da hala itfaiye vardır. Orada çalışıyor ve Osmanlı-Rus Harbi'ne katılıyor asker olarak, işte sonrasında değişik hizmetlerde bulunuyor ve girift denilen bir ney çeşidi var. Bu üflemesi çok zor olduğu için girift deniyormuş buna.
Hmm.
Giriftzen, neyzen gibi giriftzen.
Girişsen anladım.
Ve Tamburi Cemil Bey'in de arkadaşı. Edindiğimiz bilgilere göre bir Avrupa turnesine çıkmayı bile planlıyorlarmış bunlar. Türk müziğini tanıtalım diye iki ahbap bir arada böyle bir turne planlamışlar.
Çok iyi ya.
Olmamış, nasip olmamış ama Giriftzen Asım eserler icra etmeye, işte musikiyle devam etmeye hayatında de sürdürmüş bütün bunları meşgaleleri. Ve daha sonra İstiklal Marşımızın kullanılmayan bestelerinden birisine de imzasını atmış bu Giriftzen Asım. Bugüne nasıl bağlanıyor? Kıymetli Işıl Yücesoy'un dedesi aynı zamanda Giriftzen Asım.
Dedesi aynı zamanda. Ha, bağlantıya tam bir kayıp iz atlası oldu.
Ben bu hikayeye Kayıp İz Atlası kesinlikle.
Programı ismini hakkını tam verdin abi şimdi.
Kıymetli Işıl Yücesoy'a ben sosyal medyada yazdım. Dedim ki dedenizin ismini taşıyan böyle sokak, tabii dedesi hakkında haberdar ama Biliyor tabii ki biliyor hani şeylerini aileden ama Üsküdar'da böyle bir sokağın olduğundan haberdar değilmiş.
Değilmiş. Çok enteresan.
Biz de ondan haberdar değildik. Böylece bir isimle, bir hikayeyle bir sokak bağlantı ve bunları işte Girif'te ihya etmiş oluyoruz, hatırasını ihya etmiş oluyoruz, başka şeyler.
Ne güzel bir bağlantı oluşmuş oldu.
Çok güzel bir sokaktan nereye
Nereye bağlandı? Nasıl bir insan hikayesi çıkıyor ortaya ve mesela Larisa'ya gönderme yapıyoruz.
tabii. Yani,
İşte Yenişehir Osmanlı zamanında da önemli bir darphanedir Larisa Yenişehir adıyla. Demek ki önemli bir şehirmiş yani Osmanlı'da önemli isimlerin yetiştiği, para gibi kıymetli insanları da varmış gerçekten.
evet, yani para gibi kıymetli insanları da varmış yani. Evet, güzel. Evet.
Yani bu sokak isimleri içinde dolaşınca mesela benzer bir şey Otello Kamil Sokak vardır mesela.
Evet.
Otello Kamil de 1889'da doğan tiyatro sanatçısı Kamil Rıza Bey'in canlandırdığı bu Otello karakteriyle özdeşleşmiş. Kendisi de orada yaşarmış. Olmuş sana Otello Kamil Sokak. Yani gerçekten İstanbul'da birçok turlar yapılıyor mesela. Kültür rotaları oluşturuluyor vesaire. Bu sokak isimlerinin hikayeleri üzerinden de güzel yürüyüş rotaları oluşturulabilir. Üsküdar'da özellikle
Bir de ilginçlerden bir tanesini not almıştım.
tarihi yamada.
Sahaf Mezarlığı Sokak.
Aa evet.
Sahafların defnedildiği, metfun olduğu bir mezarlık var ve Sahaf Mezarlığı Sokak diye.
Şimdi mesela şeyde Karacaahmet'teki Hattatlar Sofası gibi
Evet, meslek sahipleri yani ayrılsak da beraberiz.
evet, meslek sahipleri ayrılsak da beraberiz sahaflar. O da güzelmiş gerçekten. Bir de böyle mesela ürkütücü gelen sokak isimleri de oluyor. Cellat Çeşmesi, işte Boğaz Kesen, efendim Korsan Çıkmazı gibi ilginç hikayeleri olan
Evet. Ya ben Boğaz keseni hiç öyle düşünmemiştim. Boğazı kestiği için o caddenin öyle olduğunu düşünmüştüm ama biraz...
ben de öyle zannediyorum ama şimdi Tophane'nin oraya baktığın zaman Tophane'de bir boğaz kalmıyor artık. Yani boğazın bittiği bir yer.
Evet.
Orası biraz daha böyle bu İstanbul'un bitirim Osmanlı zamanındaki bitirimlerinin, kabadayılarının gece hayatının böyle biraz daha tehlikeli olduğu dönemlere mi gönderme yapıyor diye merak ediyorum açıkçası. Yani benim bildiğim öyle bir hikayesi var. Orada bir kabadayı varmış vesaire. Her halükarda kent tarihi açısından, yakın dönem tarihini okuma ve inceleme açısından sokak isimleri çok yönlendirici ve ipucu barındırıyor. Az önce anlatmış olduğun hikaye tam bir ipucundan yola çıkarak işte yakaladığınız, yaşayan, devam eden bir hikaye.
Evet. Film gibi bir... Evet, devam ediyor. Altı patlar var mesela.
Altı Patlar çok iyi ya.
Altı patlar orada,
Altı Patlar. Altı Patlar da orada bir cephanelik var zamanında. Bugün cephanelik kalmıyor ama Altı Patlar ismi kalıyor.
yani oradan da o izini bırakmış.
Oradan da izini bırakmış orada.
Şey bırak.
Yani orada bir Osmanlı döneminde cephanelik var. Hakeza hemen bir ilerisindeki sokakta biraz yakındaki Silahşör Sokak.
Silahşör, altı patlar vesaire.
Silahşör Sokak, Altı Patlar, Silahşör vesaire.
Mesleklere ilginç gelen örneklerden bir tanesi mesela Leblebici Şaban Sokağı.
Çok güzel.
Çok böyle neşeli sokak isimleri de var işte. Havyar Sokağı.
Havyar.
Demek ki orada bir havyar ticareti o dönemde yapılıyor.
Havyar Han var.
Havyar Han var. Ya bravo. Ve işte bu özellikle Karaylarla, yani Kırım'dan, kuzeyden İstanbul'a gelen bir havyar ticaretinin yapıldığı, onun toptancılığının olduğu merkez.
Evet.
Bugüne ismi geliyor. Yani isimden yola çıkarak kocaman bir dünyayı, bir sokak sizi Kırım'a bağlayabilir. Bir sokak sizi Cezayir çıkmazıyla Kuzey Afrika'ya açalım.
Çıkmazları biraz açalım. Çıkmazlara biraz şey yapalım. Benim de bir kitabım var, Sultan Aziz Çıkmazı diye. Beykoz'daki bir çıkmazdan, şu anda Gurur Çıkmazı gerçi orası.
Evet.
İstanbul'un çıkmazları önemli. Sultan Reşat çıkmazı var mesela Eyüp'te.
Hı hı. Evet.
Orası hep Sultan Reşat çıkmazı değilmiş. Sultan Reşat'ın türbesi olduğu için Sultan Reşat çıkmazı deniyor.
Evet. Onun için deniyor. Aslında cülus yolu orası.
Cülus yolu.
Tabii bütün takkidi seyf, yani kılıç kuşanma merasimlerinin yapıldığı sultanların yol orası.
Cülus yolu
Fakat ne hikmetse bir şekilde adı Sultan Reşat çıkmazına dönüşmüş. Keşke yani bu biz de bir buradan yetkililerden rica edelim. Bu sokağın ismini eski haline, cülus yoluna avdet ettirirlerse çok hayırlı bir iş yapmış olurlar diye düşünüyorum.
bir diğeri sokak isimlerinden mesela küçüklüğümüzde şeyler vardı. Susam Sokağı diye bir
Evet. Çizgi film.
çizgi film, daha doğrusu çocuk animasyonları, değişik şeyler vardı. Böyle kurabiye canavarı, Edi Büdü falan vardı.
Ha. Doğru.
Onlar da Susam Sokağı da sokak olarak var şu anda.
Vardı tabii tabii, Susam Sokağı. Susam Sokağı. İstanbul'da yaşayan sokaklardan bir tanesi zannedersem Cihangir'de zaten. Susam Sokağı.
Yani bir diğer hikayeye geçmek istiyorum ben.
Cihangir'de.
Yani hikayeler anlat anlat bitmiyor. Birçoğu da eksik kalacak. Yani aslında bu bir çağrı da olsun. Yani herkes bu sokak isimlerinden yola çıkarak bu hikayelere sahip çıksın. Bu hafızayı diri tutsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Amacımız da o zaten. Yani yapmaya çalıştığımız şey o.
Kesinlikle. Yani İstanbul gibi yaşanmışlıkları çok olan, katman katman kültürel zenginliğinin çok yukarıda olduğu bir şehirde maalesef işte 1005. sokak, 2048 sokak gibi ya da işte G360 sokak gibi anlamsal derinliği olmayan, biraz böyle batıda gördüğümüz 5. cadde, 8. 11. cadde gibi daha böyle Amerika'da görmeye aşina olduğumuz şeylerden uzaklaşıp o bölgenin hikayesi yoksa da oraya taşıyacağı bir hikaye anlam yükleyebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi biraz da Heyamolacı'ya gelelim.
Aa evet.
Heyamolacı Sokak.
Tam bir hikaye orası.
Biraz önce göstermiştim ama Heyamolacı sokağın hikayesi biraz genişten alalım isterseniz.
Ya
Şimdi biraz İstanbul'un dışına çıkalım.
İstanbul dışına çıkalım.
Ve bu Heyamolacı'yı nasıl anlatmak lazım?
Bu buradan Sicilya'dan bir bağlantısı var bence bunun.
Sicilya'dan nasıl oldu? Sicilya'dan bakalım anlatmaya başlayalım.
Öyle olduğunu düşünüyorum.
Evet.
İşte tam bir mikro tarih okumacılığı. Şimdi Sicilya biliyorsunuz Aglebiler döneminde fethediliyor ve yaklaşık 350-400 seneye yakın Sicilya'da bir İslam emirliği kuruluyor ve Müslüman hakimiyeti oluyor. Bu yönüyle Sicilya Küçük Endülüs deniyor. Birçok çeviri faaliyeti falan yapılıyor. El İdrisi isimli bir coğrafyacı yetişiyor. Burada balıkçılar, ben bir kere gittim Sicilya'ya. Gittiğim yerlerde de böyle balıkçı barınaklarını falan özellikle gezerim. Ağlarını atarken ya Mevla ya Mevla diyorlar. Tabii şaşırıyorsunuz yani Katolik, Hristiyan hepsi. Ya Mevla nereden geliyor? Vallahi balık tutarken ya Mevla diyoruz. Ağlarımızı bu şekilde attığımız zaman balık dolu geliyor. Böyle demezsek boş geliyor. Onun için ya Mevla ya Mevla diyoruz diye geçiyor. Ya Mevla, ya Mola, heya Mola arasında bir bağlantı olabileceğini düşündüm ben.
Olabilecek. Buna etimologlar çıkabilirler mi işin içinden bilmiyorum ama
Bilemiyorum ama gemicilerin yelken açarken heya mola heya mola demeleri hey ya mola hey ya mola hey şeklinde diyebilir.
bizim köy heyyamola, heyyamola, hey, böyle bir şey vardır. Evet.
Aynen. Buradaki ya mola, heya mola bence ya Mevla ile arasında
Hu ya Mevla olabilir mi?
hu ya Mevla olabilir kesinlikle. O daha mantıklı geliyor bana. Yani bu araştırılması gereken ve %90 aralarında böyle bir bağ olduğuna inandığım bir etimolojik iz diyelim.
Heyamolacı sokağı da bize bu hikayeyi bir şekilde topluyor.
Heyamola sokağı da.
Heyamola böyle ağlarımıza aslında bir şey dedik hani ağ atıyor balıkçılar dedik biraz önce Sicilya'da. Bu mikro tarih okumacılığı da bu Kayıp İzler Atlası da aslında bir ağ atmak. Ne çıkacağını bilmiyoruz. Yani konuşurken çıkıyor, başka bir şeyden çıkıyor.
Doğru.
Küçük parçalar birbirine zuhurata tabi olmak lazım.
Zuhurata tabi oluyoruz.
Bir de yani gerçekten hani birisi bir isim koyduysa onun bir hikmeti olabilir. Hani bir manası olabilir.
Tabii.
Dinlemek lazım, anlamak lazım. Bütün bunları bir yerlere de bağlamak gerekiyor. Hani bu hafızayı toplarsak işte Alman mavilerinde olduğu gibi iki kapak arasına kıymetli İrfan Dağdelen'in yaptığı gibi iki kapak arasına getirebilirsek sokak isimleri üzerinden birçok şeyler olabilir. Çünkü şehir katman katman.
Doğru.
Hani söylediğin gibi böyle biz 1400. Sokak, 1200. sokak filan dememize gerek yok.
Gerek yok.
Çok fazla hikaye var.
Gerçekten öyle.
Gerçekten çok fazla hikaye var. Tanıdıkça seviyoruz, sevdikçe de tanıyoruz aslında.
Evet. İkimiz de Üsküdar'da oturuyoruz mesela. Çok güzel isimlerden bir tanesi Tunus Bağı.
Tunus Bağı. Evet.
Tunus Bağı yani ne kadar güzel bir isim ve ta Tunus'a giden, Tunus'tan getirilen güllerin çoğaltıldığı, ekildiği bir yer. Yani gönül coğrafyamız diyoruz ya hep.
Evet.
Aslında sokak isimlerine baktığınız zaman Trablus Sokak, Cezayir Çıkmazı, Tunus Bağı, Reis Kitap, bütün bunlara baktığımız zaman aslında bir şekilde gönül coğrafyamızı da yaşadığını görüyoruz bu sokak levhalarında.
Trablus Sokak vardır mesela Bağlarbaşı'nda. Reisül Küttab vardır filan.
Bu anlamda da Kıymetli, duygusal bir hafıza alanı bence.
Evet. Yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Buradan da bence kıymetli izleyicilerimize bir şeyimiz olsun, mesajımız olsun. Diyelim ki kayıp izleri sürmek hepimizin görevidir, hepimizin vazifesidir.
Evet.
Sokaklar kayıp izlerimizle dolu. Bu izleri bir ucundan tutarak, bir ucundan üzerindeki tozları böyle silerek daha güzel bir şehir aidiyetine, şehir hafızasına ulaşmamız mümkün olabilir diyoruz. Bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz Kayıp İzler Atlası'nda. Bir sonraki programda bakalım hangi kayıp izin peşinde koşturacağız.
Koşturacağız. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.